Tamam abi. Arka odaya erişim kazan. Ben şimdi ne yapacağım?
Ben çarşaf yıkıyorum ya. Ben çarşaf yıkıyorum hocam.
Tamam.
Sen ne yaparsan yap. Oh attım bak makineye.
Ha, arka tamam, bana dedi ki geri dön dedi. Şuraya mı girmem lazım?
Hop.
Yok.
Oh. Attım makineye yıkıyorum.
Arka oda. İyi olur, iyi olur. Arka odaya erişim kazan.
Hey man, I could use one of them carts back there.
Uh, sure. Uh, name and number, please.
Vincent Moretti, three four six five.
otuz dört altmış beş.
Vincent, Vincent.
Öğren hemen.
Nope, there's no Vincent here.
Lazım olabilir.
Sorry.
Dur şu adama.
Yumuşat yumuşat.
You look like you're a smoking kind of guy.
Tamam.
Well, I guess I probably am.
Al sana bir paket Salem.
You know, I got a good pack right here. I think it's got your name on it.
Bak eskilerden kalma ha. Bundan
Ah, thank you.
Why don't you go and treat yourself?
bulunmuyor şimdi.
I might just do that.
Tamam.
Hı.
Sevdi beni.
Bu ne kadar, bu ne kadar kolay oldu.
Şerefsiz. Çıkarcı.
Go.
Sen bak hele senin soyadın.
Ben giriyorum o zaman.
Neyse. Tamam. Aa.
Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down.
Oğlum adamın önünde niye yapıyorsun lan?
Sure, but it smells really bad, man, really bad.
<laughs> Lan adama verdik
İtmeyi
Just suck it
ki.
bırak diyor ha.
up and keep quiet. Yeah, yeah, yeah.
Bunun üstüne çarşaf atacaksın. Şuradan çarşaf at.
Tamam dur bekle dur.
Still, the smell, man.
Senin biraz mideni bulandırayım dur.
Shut up.
Yes.
Ha? Bur Neyse burnu şimdi yırtar geçer. Dur şimdi ben bunu nereden alacağım malzemeleri?
Bak ortada direkt şak diye çıkarım. Sağ tarafta var. Ha ya sağda sağda bak.
Şunları alayım.
At içime. At üstüme.
<laughs> Aç içime.
We need more sheets.
Daha atayım ya.
At at daha çok çarşaf, şar- çarşaf lazım.
Tamam senin görüş kaybolacak o zaman. Bir de şu taraftan atalım.
Yok yok olmaz.
Şöyle. Ha, seni görebiliyorum ben hala.
Hurry, put in more sheets.
Şuradan salla ya. At abi.
Okay, we're all set. Cover yourself.
Kendini koru, gidiyoruz.
Ha saklanma var bak. İstersen bakıyorum istersen saklanıyorum bak.
Tamam çok güzel.
Tam, tam gardiyanların önünde çıkayım bir anda.
<laughs> Paket olarak anasını satayım. Şş, gardiyan. Ha bununla buradan geçemiyoruz. Şuraya mı gideceğiz lan? Nereye gideceğiz?
Yok geçiyorsun oradan oradan gidiyorsun işte. Ha oraya gideceksin. Oraya gitmeyecek misin?
Bilmiyorum ki.
Az önce oraya gidiyordu arabayla.
Yo. Buradan geçmiyor galiba. Arka oda. Ha tamam. Düzeltmek gerekiyormuş. Aa, arıyor arıyor arıyor.
Ben saklandım.
Dikkat.
<laughs> Ben saklandım ki yokum ki.
Saklandın değil mi?
Okay, see what we have here.
Karıştırma lan çok fazla.
Orada bir adet burun var abi.
Get out of the way.
<laughs> Ne kadar komik. Yoldan çekil dedi.
Aa yoldan çekil diyor. Aa sana güvenmedi adam.
Okay.
Ben gidiyorum ki.
Time to get rid of that guard now.
Ben nereye gidiyorum?
Seni götürüyor vallahi. Saklan sen de ha. Ne olur ne olmaz. Ha.
Bu- Burnum, burnum görüküyor ki.
Ha dur dur, senin arabayı götürüyor, ben şu an izliyorum. Abi o ara...
Get out of my face.
Cüzdanımı düşürdüm ya, içine alacaktım. Ne ittiriyorsun lan? Sigara vereyim mi, içeyim mi?
<laughs>
Seni görüyor. Dur seni bıraksın öyle çık.
Aa karardı lan içerisi.
What are you doing? Get the hell back.
Tamam abi ne sert yapıyorsun ya. Ha bir makine bozulmuş.
But there's a problem with the washing machine over there.
Aa çıktım.
Oh yeah? What's the problem?
Lan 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 ben adamı oyaladım.
It's, uh, broken. I don't know.
Hmm.
Tamam adamı oyalamış oldum, iyi oldu.
Doesn't look broken. Stop lying.
Çarşafı tek.
Get back to work.
Aa, adam işine geri döndü, daha dikkat et. Tamam ben de bozarım lan. Fişi yok mu lan bunun? Fişleri nerede? Fışkırt.
Hey, you think it's okay, what he just said?
Ne dedi ne dedi?
I might be able to climb this with Vincent's help.
Something about your mother, and let me tell you, it wasn't pretty.
Senin annen sana söylemeyin ki güzel dedi.
I might be able to climb this with Vincent.
Hey, hey, asshole. You talking shit
I don't give a shit.
Ha içerisini gelmen lazım
Daha yeter ya.
Dur dur
abi.
to me?
dur beklet, ben ortalığı karıştırdım bak.
Come on.
Şu an Loki'lik yapıyor.
Come on, get him up. Come on. You little bitch.
Dövüş var. Şşş, gardiyan, bir adam öldürüyorlar gardiyan.
What the hell? Break it up, guys.
Gardiyan koş, ben sana demiştim.
Stop!
Ma
Sen kime vurdun lan şimdi?
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Mehmet abi bana gel.
Tamam.
Geç kapıdan.
Birbirini dövüyor, o da izliyor ya.
<sighs> It's locked.
Lan kapı kilitli.
Ben mi geleceğim? Dur bakayım ben geleyim.
<sighs> It's locked.
Ha dur, açtın mı kapıyı?
Açtım açtım gel. Dikkat et gardiyan var yalnız.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Sağında gardiyan var. Gördün gel gel. Görmüyor zaten. Gel buraya yardım et bana.
There's the vent. Now we need to put the sheets into it.
Şuraya bir E yap.
Ne?
Şuraya bir E yap. E şuraya.
Ya oğlum hep de bu işi ben <laughs> yapıyorum. Hadi çık bakayım. Hadi aslanım benim.
E.
Hey, Vincent, give me some sheets.
On it.
Sana biraz şey vereceğim. Hadi. Al şunu.
Uzat elini.
Tamam ben getiriyorum. Ben getiriyorum. Sen rahat ol. Al. Al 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 al.
Bak bırak, bırak kaslı kollarıma benim.
Oğlum adamlar gelmiyor. <laughs> Kaslı kolları koyuyorsun evet. Bak hele adamlar, gardiyanlar gelmiyor değil mi? Paket olmuyor anasını. Aha Allah aklımı aldın benim.
Gelmez ya.
Nasıl atlıyorsun öyle?
Gelmez ya ne gardiyanı. Gardiyan ne güzel lan hapishane.
Ulan iyi atlattık ha.
Hadi hadi gene iyiyiz.
Gene harbiden iyiyiz. Aha geri döndük.
Ha bak bu güzel olmuş. Geri dönmemiz.
Harbiden ha, hikayeye bir renk bir şey katmış yani, bir canlılık.
Şey yapmıyor yani hani tekrar tekrar hücreden çıkartmıyor ya o güzel mesela.
Ya şeyi çok güzel hani. Aynen.
All right.
Save gibi.
Onu boş ver. Hani böyle sürekli hikayeyi açıyor ya böyle oynuyorsun aksiyon.
Evet.
Oğlum aksiyonu full ya.
Let's hope so.
beş dakika diye başladık bitmiyor. Mücahit ineceğiz galiba buradan.
Not a fan of heights?
Not really.
Let's hope
Ben gidiyorum baba.
Ay.
these sheets will hold together then.
Beraber inelim mi?
Well, it's cheeks.
Dur bekle. <laughs> Bence bekle.
Bence, bence önce senin.
All right.
Ne olur ne olmaz.
Tamam indim.
Oh, shit.
Düşersen o burnun betona saplanır, çıkartamam kardeşim, kusura bakma.
Tamam abi, çok güzel. Burada bir şey var.
Burada E yazıyor. Ne bu? Ha, geri alıyor.
Niye?
Geri biniyor. Ne yapıyorsun sen oraya?
Ben buraya pıstım da gelen geçen gardiyanı keseceğim herhalde.
Gel gel. Gel gel yardım et. El at.
Gardiyan şurada, gördüm gardiyanı.
Ya el at el at. Boşver gardiyan.
Ah, söktük ya, iyi çıkarttık, hadi bakayım.
Eğit be yiğido. Atla.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Önden buyurun.
You ready to get down there?
Really?
Aşağı mı ineceğiz?
It's pitch black. We need a light.
Aynen, bence de ışık gerekli.
Ah, fuck it. I'll go first.
Sen oğlum hiç şey ya, kork.
You okay?
Işığa ihtiyacımız var adamın diyor. Benim tecrübe tecrübe.
Yeah.
Mücahit aynı sena gerçek hayattaki gibi.
Yok be, ışığa gerek yok, bayağı açık mı?
Can't see shit down here.
Oha.
Dur dur dur. Oha, adam geçti oradan. El fenerini bul. El feneri. Şuradan bir bakayım lan. Gelen giden var mı? Ha, gardiyan gitmiş.
Ya bakıp durma buralara ya. El feneri bul, fener fener.
Tamam tamam. Şurada bir tane buldum galiba. Yerde bir şey var ama.
Yok yok.
Ha, o çamaşır şeyiymiş. Tamam. El feneri. El feneri nereden bulunur?
Aha.
Aa, buraya da koymuşlar. Tamam, bu iş görür ya.
Allah Allah.
İş görür, iş görür kardeşim.
Çalışıyor mu?
Geri geliyorum.
Atla bakayım.
Ben şey yapmayacağım kardeşim. Ben adam efendi gibi ineceğim. Ben önce bakarım. Hop, kaydım. Neredesin lan? Aa, seni görüyorum.
How the hell did you end up there?
I just slid down a bit to the left.
What? It was all dark.
That's why we needed some light, Leo.
Smart ass, huh?
I'm concerned you think lighting up a dark area is smart.
Sana ışık tutacağım herhalde. Görüyor musun kardeşim? Sana ışık oluyorum.
Ben bir şey yaptım.
Bir de.
Bana bir ışık tutsana.
Hey, Leo, a valve.
Heh.
Go check it out.
Çevir abi. Oğlum bu sese iyi gardiyanlar uyanmıyor.
Hey, the water's being drained. See if you can find an opening.
Bir delik var mı diye bak diyor. Tamam.
Bir ışığım olsa. Şurada bir delik var.
Nerede? Bakıyorum.
Ben atladım.
Oh, god damn it. This water smells like shit.
Bu su bok gibi kokuyor diyor.
Ah!
Allah Allah, neden acaba?
Are you being funny now?
Iy.
No, I'm just stating facts. You're wading in actual shit.
Ya işte ışıksız atlamanın şeyleri.
Fuck you, man. Hey, Vincent, I need some light over here as
Ya dedik oğlum sana.
Işık tut, ışık tut, ışık tut.
well.
La ışık tut, ışık.
Dur dur. Ben de bir şey yaptım. Ha, dur şurada bir yer var. Etkileşime girebileceğim yok. Neredesin?
Bana bir ışık tut.
Nereye ışık tutacağım?
Gel oradan, gel gel gel. Tut.
Bana bir ışık.
Another valve over here, Leo.
Ha. Çek, çevir abi, çevir abi. Çevir yanmasın.
Looks like that one stopped the water flow.
Kaç adamım kaç.
Az önce buradan geçemiyordum. Şimdi geçebiliyorum. Geldim yanındayım herhalde.
Tamam, benim oraya geliyorsun herhalde.
El fenerini at bana bakayım.
Hand me the flashlight.
Beni bırak, al. Bak verdim de.
Hadi güle güle.
Beni burada.
Hadi görüşürüz.
Lan şerefsiz, her şeyi anlatacağım. <laughs> Şaka.
Hadi görüşürüz.
Adi herif ya. Ben şu kapıya gideyim de burayı açacağım.
Bir on beş sene daha buradasın abi.
Aa sen bak, Allah işte, Allah Allah. Bana öyle şaka yaparsan.
Benim karakter de Sakar'ın önünde giden ya.
Bir daha olmasını istemiyorsan buraya gel. Aa görüp kardeşim. Neyse bunu en son şeye dediğimde <laughs> lan hadi lan oradan.
Görüşürüz. Güle güle.
<laughs> Adi herif.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Açayım mı kapıyı ha? Ha, ha, açayım mı? Açmıyorum ki.
Dur. Benim karakterin yüzüne çevir. Ş- şu yüzüme bir ışık tutar mısın?
Hatta.
Bak. Şu gözlere, şu benime bakar mısın kardeşim?
This should work.
Vur.
Bak senin için neler yapıyorum bak.
Eyvallah. Lan ben senin için neler yaptım. Helal. Aynen burası iki kişili olmadan kaçılmıyormuş.
Hadi hadi gel hadi.
Gördün mü birader? Nereden geldin?
It's locked. Vincent, help me.
Oha omuz atacağız.
Dur ben atmadım ya. Aynı anda yapalım şunu. Heh.
Yalnız. Ne şekiliz be. Nereye gidiyoruz? Burada şey var.
Şuradan
Just hope there are no rats down here.
ben seni takip edeceğim
Probably is.
Yeah, like I said, let's hope there aren't.
de bekle lan, ben ışığı göremiyorum ha.
You're not scared.
Görme. Ben gidiyorum ki.
Me? I'm not scared. It's just that, you know, whatever.
Bekle lan şerefsiz.
Bu taraftaymış.
They're disgusting.
Right.
Ben bile görmüyorum ki şu anda.
Doğru.
Sen nasıl? Aa buralar kilitli hep.
Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum. Bir ışık tut ha.
<laughs> Buralar diyorum kilitli hep.
Tamam bir yeri açacağız bir şekilde. İkimizin de etkileşime girmesi lazım ya da benim. Bilmiyorum. Bir ışık tut, gözünü seveyim. Sigara migara bir şeyler yak.
Yokmuş. Gel. <laughs> Nereye gittin?
Abi sıfır.
Bekle.
Şu an dışarıdan gerçek hayatta güneş de vuruyor abi.
<laughs> Bekle.
Hah.
Bekle bekle. Bekle.
Abi ben bir şeye doğru koşuyorum da.
Allah Allah yarabbim. Gel.
Ha ha kardeşim.
Gel gel. Gel gel.
Hah.
Of.
Oğlum buraya geldiğimiz yer.
Ha dur dur şuradan gideceğiz. Dur dur. Az önce gelmişim tamam. Ben az önce doğru yol bulmuşum ya. Gel.
Allah canını almaya seni.
Gelelim.
He geliyor.
<laughs>
Ha şuradan mı gideceğiz?
Şuradan gel.
Benim karakter niye yürüyor? Şey, şey yapıyor, koşuyor. Yani shift'e basınca ağır ağır yürüyormuş.
Çift var.
Shit.
Aha.
Dur dur dur. Işık. Aa, gardiyan var oğlum.
Gardiyan da ışığı görüyor, bizi duymuyor anasını satayım.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol.
Tamam. Ya başlarım sessizliğine ya.
Al bir el atayım da hadi.
<laughs> Hadi gel gel sen de bir tarafa çık.
Aa, o gardiyan bunu da duymuyorsa.
This way.
O gardiyanın kulağını.
<laughs> Aynen öyle.
Ha, buradan yukarı mı?
Fuck. It's too high, man.
Hadi bakayım.
Benim yükseklik korkum var hocam, olmaz bu iş.
And nothing to climb on either.
Oğlum harbiden lan merdiven mi çalacağız buraya?
Here, give me your arm.
Oha.
Ne diyorsun lan?
Because I've got an idea.
Sen harbiden deneyimliymişsin ha.
Turn your back against mine.
Dur dur dur. Tabi tabi şu belimi çıtlat bakayım, benim çok ağrıyor.
Are you kidding me?
Just remember to push against my back.
<laughs> Belimi mi kütleteceksin lan, iyi olur ha.
It's never gonna work.
Çok ağrıyor sırtım.
Relax.
It's too high, man.
Oğlum böyle bir şey mümkün değil, manyak mısın?
I used to do this as a kid all the time.
Bunu çocukken hep mi yapardınız?
You're nuts.
Bence de delisin.
Aha yanlış yaptım.
Ha.
It'll be much quicker if we go together at the same time.
Tamam abi. Senle benle eşitleyeceksin herhalde.
Hey, take it easy, man.
Tamam abi.
Okay, all right, all right.
Sen de yapsana, devam et, devam et.
A- anlamadım ki. Sa-
E bas sen yerinde. Sarı yerde E bas.
Sarıdan basacağım.
He?
Dur kaçırdım abi. Dur yanlış oldu. Düşeceğiz. Düşeceğiz. Sen bu işi güzel çeviriyorsun abi.
Aa yanlış bastım.
Oğlum çok keyifli lan. Alıştım şu an. Ah ben de yanlış bastım.
Ben de alıştım da yetişemiyorum.
Ah bir daha yanlış bastım.
Take it easy, I'm gonna fall.
Düşeceğiz lan lan lan.
All right, all right, I'm waiting.
Tamam. Aa lan lan gardiyan geçiyor oğlum.
Bekleme yok ki bak.
Mücahit.
Hadi hadi ayağımda derman kalmadı abi hadi ya.
Bak hele. <laughs> Bundan sonra buradan buradan çıkınca gerçek hayatta olduğum gibi fıtık olacağım anasını satayım.
Aa yanlış bastım. <laughs> Hadi.
Aa lan düşeceğiz. Dur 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 bekle. Fıtığım azdı anasını satayım dur. <laughs> Nazar değdi abi.
Aa bak ikimiz de çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz lan.
Aynen ha harbiden. Birimize bir şey olunca öbürüne de oluyor ya.
Whoa, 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 slow down.
Hadi.
Yanlış bastım.
Huu.
Okay, okay.
Abi dur dur dur.
Mücahit belimizi kırdıracağım kardeşim.
Abi dur abi dur.
Gerçi ben de yanlış bastım da.
Bak çok iyi gidiyoruz.
Aynen bozma. Çok ayarlı abi.
Yanlış bastım.
Ben de yanlış bastım.
Yine yanlış bastım.
Easy, easy, man.
Ben beceremiyorum ya.
Tamam.
All right.
Tamam. <laughs> Mücahit belimizi kırdırtacağım. Düzelttim seni.
Yine yanlış bastım.
Whoa, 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 slow down.
Mücahit sen basacaksın artık.
Okay.
Bas abi. Artık abi bas lütfen. Tamam ben de bastım. Ha tamam abi oh. Oh, lan oğlum harbiden karakter fıtık oldu anasını sattığımı.
Hadi buradan düşelim ikimiz de.
At last.
Afraid of heights?
Something like that. Are you fucking serious?
Yükseklik korkusu böyle bir şeydir.
A wrench would be nice.
Bir İngiliz anahtarı hoş olurdu diyor. Nereden bulacağız oğlum?
There's only one place you can get that, the workshop.
Aa, atölye.
Yeah.
Aa, bir daha dönüyoruz. Hadi bakayım.
Ben bunu ikinci defa yapmam.
I guess it's the same way down, right?
Yeah.
Yaptırmaz ya. Az önce o yeri geçmedik ya mesela.
No childhood tricks up your sleeve?
Onun gibi bir şey olur herhalde.
Afraid not.
Diye tahmin ediyorum.
Shit.
Yaptırırsa gerçekten <laughs> bir on dakika daha buradayız Müce.
Yapma yapma lütfen. Ha, tamam bunlar kendileri inecekler herhalde.
Herhalde yine sırt sırta fıtık olacağız ben. Garanti söylüyorum ya.